Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamuda, belediyelerde toplu iş sözleşmeleri yapılmaya devam ediyor. Yine iyi bir toplu iş sözleşmesi. Bakın, sendika yetkilisi ve belediye başkanı yan yana toplu iş sözleşmesini imzalıyor. Tam %80 maaş artışı yapıldı arkadaşlar. Kutluyoruz. Hizmet Sendikası'nın yaptığı ve belediye başkanının imzaladığı toplu iş sözleşmesi, darısı AK Parti'ye diyoruz. Kamu çalışanları da, kamuda çalışan işçisi, memuru, emeklisi de enflasyon farkı üstüne ekstra da şöyle bir en azından %20 maaş zammı bekliyor. AK Parti'ye duyurulur. Göreme Belediyesi Nevşehir arkadaşlar. Peri bacalarıyla ünlü biliyorsunuz o taraflar. Göreme Belediyesi Personel Şirketi Limited Şirketi ile 3 yıllık toplu iş sözleşmesi imzalandı. Sözleşme Kayseri Şube Başkanı Serhat Çelik, Göreme Belediye Başkanı Ömer Eren'in katıldığı törenle imzalanırken üyelerin ücretlerine ve sosyal haklarına birinci yıl %80, ikinci ve üçüncü yıllarda ise tüketici fiyat endeksi TÜFE, yani enflasyon kaç çıkacaksa o oranda zam yapılacak. Hayırlı uğurlu olsun. Özellikle birinci yıl %80 zam hakikaten güzel olmuş. Hani şöyle 5500 TL alıyorsa bir işçi demek ki 9000 TL civarına, hatta 9500 TL civarına maaşları direkt çıkmış. Asgari ücretten kastediyorum. Asgari ücret değil de şöyle 7000 lira olmuş maaş varsa bu belediyede o zaman 12.000 TL direkt maaşlar çıkmış arkadaşlar. Net rakamlar bunlar. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı AK Parti'ye. Artık kamu çalışanları da böyle %80 maaş zamları istiyor. Sadece enflasyon farkı yetmez. Enflasyon farkı demek %0 maaş zammı demek. Enflasyon oranında maaş artırılıyor ama ekstra bir zam şu an Temmuz ayında kamu çalışanlarına gelmedi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Umarız Ocak ayında enflasyon farkı üstüne en azından %20 de bir maaş zammı gelir. İmzaların üyemiz emekçilerini sevindirdiğini belirten Kayseri Şubeli Başkanı Serhat Çelik, sözleşmemizde emeği geçen belediye başkanına ve bütün sendika üyelerine ve işçilere teşekkür etti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı kamu çalışanları, belediyeler harici kamuda çalışan kamu çalışanlarına diliyoruz.